Hiç korkunuz yok.
Kılınmaz. Ne korkusu? He?
Yani çok cesur konuşuyorsunuz.
Ya bunlar sokak lafı.
Hı hı.
Bunları yapmayın.
Hı hı.
Ben burada ne diyorum? Ben burada kimsenin şirketinin gelirlerine sekte vurmuyorum. Ben mafya babası değilim. Yani kimsenin parasına, puluna, ekmeğine, aşına. Ben burada bağlı olduğum Kur'an diye bir kitap var. O kitabın verilerine göre uyarı yapıyorum. Rahatsız olanın canı cehenneme.
Halka göre yapıyorsunuz hocam.
Bana şükran duyması lazım. Halk öbürü öbürü. Ben bunu bilirim. Benim lügatımda korku diye bir kelime yok. Ben Allah'tan korkarım. Zaten Allah'tan korktuğum için bunu yapıyorum. altmış küsür yaşında bir adamım ben. Bu saatten sonra benim Allah korkusunun yerine insan korkusunu koymam büyük bir şerefsizlik ve imansızlık olur. Ben bunu yapacak adam değilim. Zaten beleşten yaşıyorum. İki, iki buçuk sene önce geçirdiğim ameliyatta ben vasiyetimi yazmıştım. Gidiyorum öbür tarafa diye. Cenab-ı Hak yok gitmeyeceksin dedi. Yapacağın iş var. Geri dön, buradan alacağın dersi al ve devam et. Şimdi onun için bu sualleri bana sorma. Ben işimi yapıyorum ve herkesin bana teşekkür borcu vardır bu bakımdan. Çünkü bunları bu ülkede her biri birer devrim gibi ben gündeme getirdim. Yani demin bana dedin ki korkmuyor musun? E, espri yaptım ben, tamam, ben yarı deli bir adam olduğum için ya korkmamak diye bir şey var mı? Korku insanoğlunun tabiatının bir uzantısı, bir icabıdır. Tamam da yani korku hissediyorsunuz diye namusunuzu feda edebilir misiniz? İmanınızı feda edebilir misiniz? İnsan iki bin yıl filan yaşamıyor bu dünyada. En fazla yüz yıl yaşıyor. O da uzak bir ihtimal. E ben zaten bunun üçte ikisine yakınını yaşamışım. Ben şimdi bana vız gelir, tırıs gider.